Ya şaka yapmıştır diye düşündüm ben.
Yine birini çevirdi yoldan. Böyle. Bak. İnsanları ofisine davet ediyor. Bak tokalaşıyor. Elini bırakmıyor. Bak kolunu bırakmıyor. El el böyle.
Espri yani. Çünkü sevgili Selami çok espritüel, çok şaka yapmayı, espri yapmayı seven bir insan. Hayat dolu. Espridir diye düşünüyorum ben.
Ne dedi, ne dedi? Bak elin teminki biraz önceki kız ofisim var gidelim demiş. Şimdi de tam yoldan karşı karşıya geçerken yine birini çevirdi. Evet evet.
Siz yakından kendisini tanıyorsunuz zaten. Nasıl bir insan olduğunu çok iyi biliyorsunuz.
Tanıyorum canım, tabii ki tanıyorum. Yani çok esprili bir kişiliği olduğunu bildiğim için mutlaka şaka yapmıştır. Yine espriyle birlikte ben bir muziplik diye düşünüyorum.
Bir rahatsızlığı var mıdır acaba? Demans, Alzheimer falan diye söylemler var.
Böyle bir şeyini görmedim.
Böyle bir şey.
Hayır.
Hasta olduğuna dair çıkan dedikodular da vardı.
Ya bir herhangi hastalığı var mı bilmiyorum ama yani ben hasta olduğunu görmedim. Ne zaman karşılaşsak Muzo ne haber der. Yani onun dışında bir hastalığı var mı bilmiyorum. Bilmediğim için hani ben kişilik yapısında hep espri var, hep şaka var mesela. Espriler yapar, şakalar yapar. Ben o şekilde yorumladım kişilik olarak. Espritüel biri olduğunu bildiğim için aksini düşünmedim.
Selami Şahin.
Ay, ay utanıyorum. <laughs>
Sen de utanıyorum diyor sana.
Kendi akranınızda olarak.
Şaka yapmıştır ya. Selami Şahin çok müpteder bir insan. Çok şakacı bir insan.
Ne dedi, ne dedi? Bak elin teminki biraz önceki kız ofisim var gidelim demiş. Şimdi de tam yoldan karşı karşıya geçerken yine birini çevirdi.
Muhakkak yapmıştır. Neydi? Gönlü güllü, bilmem neydi?
Karıştırma abi. Oraları hiç karıştırma. Ya Selami abi hakikaten şakacı bir insan.
<laughs> Çok şakacı.
Etilerin muhtarı.
Etilerin muhtarı ondan böyle şey soruyordur.
Onu ben söylüyorum.
İlmi haber ve şey soruyordur.